Değerli izleyiciler, edebiyatımızın ölümsüz şairlerinden Cahit Sıtkı Tarancı'yı 1956 yılında 1 Ekim günü kaybettik. Bugünkü Büyük Saat programımızı bu büyük şairimize ayırdık. Cahit Sıtkı Tarancı'yı konuşacağız. Profesör Necdet Adabağ'la birlikteyiz. Yarım saat sizinle olmaya çabalayacağız. Nasıl Ahmet Muhip Dıranas deyince Fahriye abla, nasıl Ahmet Haşim denilince Merdiven, nasıl Orhan Veli deyince rakı şişesinde balık olsam, şiirlerini anımsıyorsak Cahit Sıtkı Tarancı adını duyduğumuz zaman da 35 yaşla anımsıyoruz. Konuşmamıza başlamadan önce edebiyat sorumuz var. Biliyorsunuz edebiyat sorumuzun doğru yanıtını programımızın sonunda söyleyeceğiz. Bize ilk doğru yanıtı veren 3 izleyicimize Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir kitabını yayıncısı Can Yayın Evi hediye edecek, göndereceğiz. Onun için şimdi edebiyat sorumuzu soruyoruz. Lise yıllarından ölümüne kadar arkadaştır. Tarancı ona yazdığı mektupları şairin adıyla bir kitapta toplamıştır. Tarancı'nın dostu olan şairimizin tam adı nedir? Evet, Tarancı'nın dostu olan şairimizin tam adı nedir? Sorumuz bu. Doğru yanıt bilenlere Tarancı'nın bir kitabını hediye, üç kitabını hediye edeceğiz üç izleyicimize. Evet değerli Necdet Adabağ, zamanımız tabii Kısıtlı.
Evet, kısıtlı.
Ne kadar konuşabileceğiz? Değerli izleyiciler, Profesör Necdet Adabağ aslında İtalyan Dili ve Edebiyatı profesörü. Dil Tarih Coğrafya Fakültesini de iki dönem yönetmiş, 2001'den 2008 yılına kadar dekan olarak.
Doğru. Evet.
Çok değerli bir edebiyat insanımız. İtalyanca'ya çeviriler yapmış. İtalyancadan Türkçe'ye çeviriler yapmış. Değerli hocam, çok kısa bir şey söyleyeyim. Hemen aklıma geldi. Bu işte yabancı dil bölümleri, İngiliz dili ve edebiyatı, Fransız dili ve edebiyatı, genelde şöyle bir suçlama var. İşte bizim yabancı o edebiyatı bize tanıtmaya çabalıyor. Hiç bizim Türk edebiyatını oraya çabalamıyorlar.
Yok, yani
Tanıtmaya. Sizin ben 3 tane mesela İtalyanca'ya çevirmiş olduğunuz kitabı gördüm ki biri Cahit Sıtkı Tarancı'nın kitabı.
Evet, yani öyle bir şey yok tabii yani. Mümkün olanı yapmaya çalışıyor insanlar. Koşullar neye el verirse O bağlamda. Tabii yurt dışında kitap yayınlatmak çok zor bir olaydır. Ben Cahit Sıtkı'yı 70'li yıllarda İtalyanca'ya çevirdim. Bu baskısı değil.
Evet.
Bu baskısı değil. Bu çok oylumlu oldu ve karşılıklı tabii. Bunu bilmiyorum gösterebilir miyiz?
Tabii öyle gösterebiliriz.
Böyle şu kitabı karşılıklı Türkçe karşılığıyla birlikte basıldı. Daha küçük çapta bir kitaptı ve kendi kaynaklarımla ben bu...
Peki niye Cahit Sıtkı Tarancı'yı Türk şiirinden çevirmek isteği duydunuz?
Evet doğru. Biz Diyarbakır'da gözümüzü açar açmaz, ben de Diyarbakırlıyım, onun da altını çizerek söylemek istiyorum.
Evet. Müthiş bir kentimiz, müthiş insanlarımız, müthiş edebiyatçılarımız var.
Hemşehrim yani.
Evet.
Evet, gözümüzü açar açmaz biz Cahit Sıtkı'yı gördük, tanıdık. Ortaokulda bizim Türkçe hocalarımız bize Cahit Sıtkı Tarancı'dan şiirler okurdu ve özellikle demin sözünü ettiğiniz 35 yaş şiiri gibi. Ama onun da ötesinde tabii, onun da ötesinde bir gönül birliği oluştu benimle Cahit arasında. Dolayısıyla bu çeviride çok önemli bir meseledir. Eğer içselleştiremiyorsanız o şairi veya yazarı, onu çevirmekte zorlanırsınız. Ama artık bu da bir sanayi oldu yani. Bu çeviri de bir sanayi oldu. Kimsenin buna baktığı yok. Biz eski kuşaklar olarak gene de bunu gözetmeye çalışıyoruz.
Evet.
Gerekçesi budur. Ama arkasından kendi bizim İtalyan filolojisinin, İtalyan Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı öğretim üyeleriyle birlikte ekip çalışması olarak bir öykü seçkisi hazırladık.
Evet, çok. Evet, öykü seçkisi.
Bu da İtalya'da yayın.
Bir de şiir antolojisi var herhalde.
Bir de evet, bir de bu kitap, bu da şiir seçkisi. Gene bir ekip çalışmasıdır. Yani geri kalmıyoruz elimizden geldiğince.
Çok. <laughs> Peki 2006 yılında bir Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde Cahit Sıtkı Tarancı toplantısı düzenlediniz. Genel kimler katıldı oraya?
Valla orada çok güzel oldu.
Türkiye'den de anımsayabilirim. Çünkü onu anmak istedim burada da onun için o emeğinizi.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Çok yerinde bir soru.
Onun bir kitap da var herhalde derlemiş oradaki.
Evet, evet, evet.
O çok yararlı.
Şey vardı, orada Mustafa Şerif Onaran vardı.
Evet, rahmetli.
Ondan sonra Rüştü Asyalı vardı. Mustafa Şerif Onaran tabii açıkladı, değerlendirdi Cahit Sıtkı Tarancı'yı. Rüştü Asyalı da şiirlerini okudu. Remzi İnanç vardı orada. Ahmet Özer vardı. Demek o vardı. Bir de Rıza Bey vardı. Rıza Bey de yeğeni olur.
Öyle mi?
Cahit Sıtkı'nın yeğeni olur.
Çok güzel.
O da bir büyükelçi, emekli büyükelçi şu anda yaşıyor. Zaman zaman da görüşüyoruz.
Değerli hocam, değerli Necdet Adabağ, Cahit Sıtkı Tarancı için modern Türk şiirinin kurucularından birisi söylenir. Gerçekten de 1940 yılında toplumcu gerçekçilik dediğimiz, tırnak içinde diyorum ben bunu. Ne derece toplumcu, ne derece gerçekçi, o tartışılır şeyler.
Evet.
Modası varken, yani ideolojik, hakim ideoloji oyken, Moda. Kendi şiirini kurmaya, hatta onlarla tartışarak kendi şiirini kurmaya çalıştı. Fransız şiirinden, Baudelaire'den, Verlaine'den etkilenmiş, Rimbaud'dan etkilenmiş bir insan.
Evet.
Zaten kendisi Fransız dili ve Fransız okullarında okudu. Galatasaray Lisesi'nde okudu ve Paris'e gitti, İsviçre'de kaldı.
Tabii tabii.
Türkiye'de gelince çevirmen olarak ve çevirisi de var. Nerval çevirisi var herhalde.
Verlaine'dan evet.
Hatta bir iki çevirisi daha var.
Birkaç tane var evet. Bayağı, bayağı Fransızcadan çevirisi var evet.
Var evet, şimdi anımsamıyorum. Ama Fransız kültürüyle yakın bir insan olmasına karşın halk şiirimizden etkilenmiş ve kendi şiirini kurmuş bir insan. Çok özgün, şiire özgü düşünceleri var. Cahit Sıtkı Tarancı'nın sizce şiirimize getirdiği hava, özellik nedir? Ne söyleyebilirsiniz siz de?
Şimdi Cahit Sıtkı demin dediniz o toplumsal gerçekçilikten farklı bir konumda şiirlerini yazmaya başladı, yazdı. O da içe dönük şiir diyelim. Yani içi irdeleme şiiri diyelim. İç dünyaya bakış ve irdeleme şiiri diyelim. Bu bağlamda Fransız sembolistlerden yararlandığını siz de söylediniz. Baudelaire, Verlaine gibi. Ondan sonra demin konuşurken programdan önce sözünü ettiğim İtalyan yazarlar var bu bağlamda. Gene Baudelaire çizgisinde devinmiş yazarlar var.
Evet.
Dolayısıyla Cahit Sıtkı Tarancı'nın Batı kültürünü, Batı edebiyatını iyice hazmetmiş birisi olarak ondan da esinlenerek kendi dünyasını yaratmak çabasına girmiştir. Dediğim gibi içe dönük bir şiirdir Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiiri. Ama bir kavga şiiridir. Bakın bunu unutmayalım.
Evet.
Toplumsal gerçekçi olmayabilir ama Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiiri bir kavga şiiridir. Nedir bu kavgası? Bu kavgası kendi kendisiyle olan kavgasıdır.
Evet.
Bu kavgası doğayla olan kavgasıdır.
Ölümle olan kavgasıdır.
Bu geleceğim. Bu kavgası, doğru diyorsunuz.
Çok özür diliyorum.
Bu estağfurullah.
<laughs>
Bu kavgası doğayla olan kavgasıdır. Yazgıyla olan kavgasıdır ve ölümle olan kavgasıdır. İyi ki hatırlattınız. Bakın ben bunu Beysanoğlu'nun kitabından aldım. Ahmet Bey. Kendi sözleri bu. Şöyle 4-5 yaşlarındaydım. Geceleri uyumuyordum. Çok huzursuz bir çocuktum falan. Ağlıyordum, sızlıyordum falan kısacası. Babam beni susturmak için aldı ve şöyle yaptı. Kaldırıp atıyordu böyle. Beni babamın eller arasında havalandırılıp pencerenin dibindeki kara boşluğu görür görmez, kendi yazısı, sözleri bu, ölümle karşılaşır gibi oldum. O boşluk, o yokluk ölümün kendisi gibi geldi. Daha 4 yaşında, 5 yaşında ölümle yüz yüze gelmenin ama ölüme karşı koyabilecek gücü kendisinde bulmuş bir şairdir. Şimdi hep derler ölümden korkuyor. Kim korkmaz ki?
Ha, korkmayan kimse var mı?
Ama ölümle mücadele eden tek toplumsal kesim sanatçılardır, yazarlardır.
Evet. Evet.
İnsanın en büyük düşmanı ölümdür derler. Ona karşı mücadele etmek, ölümsüzlüğün peşinde koşmak Gılgamış gibi de şair ve yazarların elindedir diye ben de öyle düşünüyorum eleştirmenler olarak.
Ya ama bu doğru bir şey yani. Bu doğru bir şey.
Ve Tarancı'nın seçtiği yol aslında çok daha büyük bir mücadele.
Hayat. Kesinlikle hayatın kendisi bu. Yaşam ve ölüm, yani bir ikilem içinde insanlar. Özellikle şair duyarlılığını da hesaba katarsanız bu ikilem çok daha etkin biçimde kendisini gösterir. Dolayısıyla böyle Cahit Sıtkı'ya bazen öyle olmuştur. Yani elinin tersiyle itmek isteyenler de çıkmıştır. Değil. Cahit'i karamsar şair diyorlar. Doğru, karamsar. Tabii yani bu kadar bedbin olabilir mi insan? Tabii ki olacak. Ama Gramsci'nin bir sözü var. Aklın karamsarlığı iradenin iyimserliğidir. İstencin iyimserliğidir.
Tam da Cahit Sıtkı'da var gerçekten.
Yani dolayısıyla bu Cahit Sıtkı'yı biraz iyi okumak lazım gibime geliyor.
Cahit Sıtkı Tarancı 35 yaş şiirini 1945'te yazmış. Aslında tam 35 yaşında. Tabii şimdi yaşın Türkiye'de yaş ortalaması dünyada arttı. Artık 45 yaşında bile orta yaşındayım demiyorlar yani. 50 yaşında filan yaş ömrün ortası diyorlar.
Evet, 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 doğru.
Şöyle bir şey buradan genç şairlerimize de söyleyelim. Cahit Sıtkı Tarancı ilk şiirini yazdığı zaman Abdullah Cevdet'e götürmüş. O zaman şair ki evet.
Öyle mi? Evet.
O da demiş ki ya bu yani sen yeteneğin yok.
İlk şiiri hangisi? Hangisi?
Gidiyorum adlı bir şiir.
Ha, gidiyorum, evet.
Gidiyorum diye bir şiir.
Evet.
Olcay Onertoy hocamız, rahmetli, onun notlarından okumuştum.
Ha, biliyorum. Evet.
Sanırım o da bir bildiri sunmuştu orada. Var mıydı toplantıda bilmiyorum.
Ya Diyarbakır'da yoktu.
<laughs> Şeyde diyorum, Gidiyorum adlı şiiri ya demiş ya oğlum şiirle uğraşma sen. <laughs> Ama o uğraşmasına devam etmiş ve büyük bir şair ortaya çıktı. Hocam Cahit Sıtkı'da şiirde şimdi konu ve ses. Nasıl bakıyor Cahit Sıtkı bu konulara sizce? Bir de garip şiirle ilişkisi neydi? O dönemde garip şeyi vardı, havası vardı, yıldırım gibi, fırtına gibi.
Tabii, tabii. Tabii, konu ölüm yaşam. Yani egzistansiyalist varoluşçu bir yaklaşım içinde.
Hı-hı.
Ben öyle görüyorum Cahit Sıtkı'yı. Dediğim gibi içe dönük bir şair ve biraz da bohem takılan bir şair. Yani Abbas şiirinin hikayesi de çok ilginçtir. Yani askerine git bana Beşiktaş'tan sevgili emrederseniz komutanım hemen gidiyorum <laughs> demesi ve bunun üzerine yazdığı o şiir başlı başına bir. Ama bu bohemlik Baudelaire'de de vardı, Fransız sembolistlerinde de vardı. Benim demin sözünü ettiğim bu İtalyan dağınık saçlılar şairlerinde de vardı. Dolayısıyla bu biraz anı yaşamak anlamına geliyor bana göre. Anlatabiliyor muyum? Bu bohem de olmak, anı yaşamak. Geçmişi ve geleceği düşünmemek gibi bir düşünce bağlamında deviniyor gibi geliyor bana. Ama bu her zaman böyle miydi? Hayır. Cahit'in anıya yüklendiği zamanlar da vardı. Anılara pardon. Anılara yüklendiği zaman da vardı. Dolayısıyla Cahit'i ayakta tutan bu şiirlerinde rahatlıkla görebiliyoruz bu. Hep Diyarbakır'ı anlatıyor, Diyarbakır sokaklarını anlatıyor, ailesini anlatıyor, büyük annesini anlatıyor, Cuma'dan söz ediyor. Bütün bu Diyarbakır'ın efsanesidir yani. Ben de yani demin buna eklemeyi unuttum belki. O da şu, biz aynı suyu içtik, aynı ekmeği yedik, aynı sokaklarda dolaştık. Yani Cahit Sıtkı <laughs> biraz iddialı bir şey olacak ama iyi anladığımı düşünüyorum. İyi anladığımı sanıyorum.
Daha doğrusu onun sokaklarını, gezmiş olduğu sokaklarda siz de gezdiniz ve siz de orada büyüdünüz.
Öyle tabii, ben ondan küçüğüm.
O alanda. <laughs> Cahit Sıtkı anımsadım şimdi.
Evet.
Şairlerin ya da sanatçıların daha yaratıcı olabilmeleri için çevrenin çok önemli olduğunu düşünüyor. Mesela diyor ki Diyarbakır'da yazabileceğim bir şiir ya da yapabileceğim bir resmin niteliğiyle İstanbul, Ankara'da ya da işte Fransa'da, Paris'te yapacağım bir şeyin farklı olur gibi böyle bir de kuruntusu varmış. Ben bunu okudum bir yerde, söylentisi.
Ama bu yalnız Cahit'te doğrudur.
Sanırım mektuplarında var. Evet.
Bu yalnız Cahit'te değil bakın. Şairlerde bu var. Bir İtalyan şairi var. Hemen kısaca söylüyorum.
Sonuna geliyoruz programın.
Giacomo Leopardi'nu Türkçe'ye çevirmiştim ben.
Evet.
İş Bankası yayınlarından çıktı. O da mesela memleketinde olduğu vakit çok daha lirik, çok daha şair bir tip. Uzaklaştı mı o esini kaybediyor gibi. Kendi ifadesidir bu.
Hı hı.
Biz de onu gözlemliyoruz. Gerçekten doğduğu kentte yazmış olduğu şiirler çok bambaşka.
Çok teşekkür ediyorum.
Cahit'te de bu vardır yani.
Bir doğru yanıtımızı verelim izleyicilerimize.
Ha tabii tabii. Tabii tabii.
Yayınları.
Ha tabii Ziya.
Doğru yanıt Ziya Osman Saba, en iyi arkadaşı.
Doğru, evet, evet.
Muhtemelen de Saba'ya, Ziya'ya Mektuplar kitabını göndereceğiz.
Ziya'ya mektuplar tabii tabii.
Evet.
Çok doğru diyorsunuz.
Değerli hocam, Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir dakika onu şey yapabilir misin? Şiirimize etkisi nedir?
Şiir?
Kendisinden Türk şiirine, yani günümüz şiirine etkisi nedir? Modern Türk şiirine diyelim daha ya da çağdaş Türk şiirine kendisinden sonrakileri nasıl etkiledi? Kendisi bir yol çizdi aslında.
Evet.
Başka bağımsız bir yol çizdi.
Yani bağımsız bir yol, serbest bir şiir.
Evet.
Yani yazdığı serbest bir şiir.
Zaten olması da o gerekiyor.
Yani o klasik şiirden farklı bir anlatım. Şey yok, uyak yok, vezin yok. Ondan sonra serbest adı üstünde zaten. Bu bağlamda demin deminki sorunuza da yanıt olabilir belki. Garip şiiriyle bir örtüşmesi var. Ama tabii Orhan Veli ölünceye kadar, Orhan Veli öldükten sonra biliyorsunuz artık dağılıyor bu grup. Oktay Rıfat bir tarafta farklı, bir taraf demeyelim de farklı. Melih Cevdet de bir başka bağlamda şiir veriyorlar. Mesela toplumsal gerçekçiliği var Oktay Rıfat'ın. Melih Cevdet'in oysa daha böyle mitolojik, daha eskiye dönük. Ben bayılırdım yani. Cumhuriyet'teki yazılarını kaçırmazdım, mutlaka okurdum.
Ben de.
Ve tanıma şerefine de Nail oldum derler.
Melih Cevdet Anday'ı da konuşacağız bir gün o zaman birlikte.
Vallahi inşallah.
Değerli hocam, çok teşekkür ediyorum katıldığımız için. Bitti diyorlar, nasıl bitti biz de anlamadık ama buyurun.
Çok güzel. Bir şey daha söyleyeceğim.
Buyurun.
Bu Cahit açısından da çok önemlidir. Yani poetikası ne? Poetikası hep böyle derler ya, dilimize pelesenk olmuştur.
Evet.
Poetikası yok bu adamın falan.
Evet.
Bu adamın poetikası var. Nedir o poetikası? Poetikası çok açık ve net. Sonlu ve sonsuz eytişimidir. Yani sonlu ve sonsuz eytişimi içinde sonsuzluğu yakalamak fikridir kafasındaki.
Çok teşekkür ederim.
Ve bunu yakalamıştır. İzin verin. Nasıl Homeros binlerce yıl önce yazdı ama halen Homeros'tan söz ediliyor.
Evet.
Cahit'in de bilmiyorum artık ne kadar ama çok uzun yıllar bu yazdıklarıyla 35 yaş şiiriyle özellikle anılacaktır diye düşünüyorum.
Kalacak.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için. Cahit Sıtkı hafta görüşmek dileğiyle. Çok teşekkürler.